Merhaba arkadaşlar, ben İlker Şık, Emri Yazilimhocasi.com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda SQL Server için yazılan sorgular eğitiminde INNER JOIN ile iki tablodan veri alabilmek için bazı tasarım desenleri oluşturmaya çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden SQL Server Management Studio'muza geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, zaman kaybetmeden SQL Server Management Studio'muzu açabiliriz. Ve bu dersimizin içerisinde iki tablodan INNER JOIN ile verilerin nasıl alınabildiğini öğrenmeye çalışacağız. Ve dersimizin içerisinde Adventure Works Lite olarak değerlendirilen bir veri tabanını kullanacağız. Ve bu veri tabanının içerisinde bulunan bazı tabloların sorgulamalara nasıl dahil edildiğini öğrenmeye çalışacağız. Ve şimdi zaman kaybetmeden yeni bir diyagram oluşturalım ve bu diyagramın üzerinden tablolardaki ilişki durumlarını öğrenelim. Örnek olarak arkadaşlar Product tablosunu, Product kategori tablosunu ve Sales Order Detail tablosunu ele alalım. Ve bu sayede arkadaşlar tabloların arasında bulunan ilişki durumlarını buradan öğrenelim. Ve görmüş olduğunuz gibi bu tabloların birbirleriyle ilişkili olduğunu buradaki semboller üzerinden öğrenebiliriz. Ve bunun üzerine geldiğimiz takdirde arkadaşlar aralarında bulunan ilişki durumları bizim için bilgi çubuğunun üzerinden yazdırılacaktır. Ve görmüş olduğunuz gibi ilişki durumlarının arkadaşlar product kategori değerine göre ifade edildiğini yine bu açıklamanın üzerinden öğrenebiliriz. Ve bunu daha detaylı öğrenebilmek amacıyla tablomuzun üzerine ters tıklıyor ve daha sonrasında relationship değerini seçiyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi product tablosunun 3 farklı tablo ile ilişkide olduğunu yine buradaki verilerden öğrenebiliriz. Ve bizim için arkadaşlar önemli olan product tablosu ile product kategori tablosunun arasındaki bağdır. Ve bunun için veri değerini seçiyor ve daha sonrasında bunların arasında bulunan ilişki durumlarına göz atıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada foreign key ve primary key değerlerinin olduğunu görebiliriz. Product kategori olarak değerlendirilen tablomuzun içerisindeki product kategori ID değeri hem primary key değere sahiptir hem de unique key değerine sahiptir. Ve bunun içerisinde üretilen yeni key değeri product tablosunun içerisinde bulunan ve foreign key değere sahip olan product kategori ID değerinin içerisine yazdırılmaktadır. Ve bu sayede arkadaşlar eşleşen veri değerleri product kategori ID değerlerinden tespit edilebilir. Ve şimdi zaman kaybetmeden bir de mantık olarak açıklama yapalım ve daha sonrasında kodlama işlemlerine geçelim. Örnek olarak arkadaşlar yine aynı şekilde iki tane Venn şeması çizeceğim ve bu şemaların üzerinden anlatımlara başlayacağım.
Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar iki tane kümem bulunmaktadır. Ve bu kümelerden bir tanesi arkadaşlar örneğin diyelim ki product olarak değerlendirilen tablo olsun. Ve ikinci tablomuz da arkadaşlar bizim için product kategori olarak değerlendirilen bir tablo olsun. Ve bu iki tablonun içerisinde bulunan veri değerlerini ayrıştırdığımız takdirde buradaki birinci veri değerine A ismini, ikinci veri değerine B ismini ve üçüncü veri değerine yani kesişim kümesine de C ismini verebiliriz. Bizim burada arkadaşlar tespit etmemiz gereken veri değeri buradaki C elemanı olacaktır. Ve bu C elemanını tespit etmek amacıyla biz burada join'lerden inner join'i kullanacağız. Yani buradaki product tablosunun içerisinde bulunan product kategori ID değeri eşit midir? Product kategori tablosunun içerisinde bulunan product kategori ID değerine. Ve bu şekilde bir sorgu yazabilmemiz için arkadaşlar şimdi dinamik bir kodlama değeri oluşturalım. Ve buna da arkadaşlar tasarım deseni ismini verelim. Ve şimdi zaman kaybetmeden kodlama işlemlerimize başlıyoruz. Burada arkadaşlar yeni bir tasarım deseni oluşturabilmek için ilk önce başlık değerini yazalım. Diyoruz ki arkadaşlar inner join ile iki tablodan veri alabilmek için hazırlanan tasarım desenleri diye bir tane başlık yazalım. Ve daha sonrasında bu başlığa göre diyelim ki git ve bizim için yeni bir tane problem oluştur. Ve bu problem de arkadaşlar bizim için diyelim ki ürünler tablosundaki ürünlerin bağlı olduğu kategorileri listeleyiniz diye bir tane problem örneği olsun. Ve bu sayede arkadaşlar ürünlerimizin bağlı olduğu bazı veri değerlerini tespit edelim. Ve bunun ardından arkadaşlar şimdi bir de kullanacağımız tabloları yazmamız gerekir. Ve bunun için de diyelim ki kullanılacak tablolar. Ve kullanılacak tabloların da diyelim ki arkadaşlar isim değerleri, şuradan kullanılacak tablo diyelim ve tablo olarak diyelim ki arkadaşlar bizim için birincil tablo buradaki product tablosudur. Ve ikincil tablo da arkadaşlar product kategori olarak değerlendirilen bir tablodur. Ve bu iki tablonun arasında bulunan veri değerlerini yani ilişki durumlarını da bir alt değerine yazalım. Ve durumları diyorum ve daha sonrasında diyorum ki bunun ilişki durumları product kategori ID olarak değerlendirilen bir tane sütun değerinden gelmektedir.
Sütunu diye bir de açıklama buraya yazalım. Ve daha sonrasında da arkadaşlar kullanacağımız join tipini yazalım. Ve burada arkadaşlar ortak verileri tespit etmemiz gerektiğinden dolayı burada bir tane inner join kullanmamız gerekecektir. Ve bunun için de inner join değerini yazıyor ve kodlama işlemini tamamlıyorum. Ve sıra geldi arkadaşlar bu verilerin nasıl alınabildiğini gösteren bir tane tasarım deseni oluşturmaya. Ve burada arkadaşlar join'leri kullanmayı bildiğimizden dolayı direkt olarak diyoruz ki ilk önce select değeri yazdırılır. Ve daha sonrasında seçilmesi gereken sütun değerleri buradan ifade edilir. Ve daha sonrasında from yardımı ile burada mevzusu geçen birincil tablo değeri yazdırılır. Yani primary key değere sahip olan parent bir tablo ifade ettirilir. Bu durum arkadaşlar tam tersi olaraktan da değerlendirilebilmektedir. Ve biz bu iki durumu da yine dersimizin içerisinde anlatacağız. Ancak buradaki birincil tablo arkadaşlar parent olarak değerlendirilen, kapsayan bir tablo olacaktır. Ve daha sonrasında arkadaşlar inner join yardımı ile gideceğiz ve child tablo olarak değerlendirilen ikincil tablo değerine bağlanacağız. Ve son olarak da arkadaşlar bir şart yazmamız gerekiyor. Ve bu şartın içerisinde de diyeceğiz ki arkadaşlar P'nin içerisinde bulunan primary key değeri acaba eşit midir child tablonun içerisinde bulunan foreign key değerine? Eğer ki arkadaşlar bu şekilde bir kodlama değeri kullanır iseniz tasarım deseni sizin için hazır olacaktır. Ve bunun ardından şimdi ikinci varyasyonuna geçelim arkadaşlar. Ve bunun için direkt olarak diyorum ki git ve aynı kodlama değerini kopyala ve yapıştır. Burada mevzusu geçen veri değerlerinin arkadaşlar yine aynı şekildeki yapıları birebir devam edecektir. Yani buradaki join değeri, from değeri, on şartı yine aynıdır. Ancak bu defa yerlerinin değişmesi gereken değerler buradaki child tablodur ve daha sonrasında parent tablo olarak değerlendirilen diğer bir veri değerimizdir. Ve bu defa farklı olarak değerlendirilen değerimiz ise arkadaşlar birinci değerin içerisinde bulunan, yani C'nin içerisinde bulunan foreign key değeri eşit midir product tablosunda bulunan diğer veri değerine? Buradaki product tablosu parent olduğu için bunu söyleyebiliriz. Ve buradaki primary key değerini yazalım ve kodlama işlemini bitirelim. Ve istediğiniz takdirde arkadaşlar bu tasarım desenlerinden bir tanesini kullanabilirsiniz. Ve buna diyelim ki arkadaşlar tasarım deseni Deseni 1 diye bir tane açıklama değeri yazalım. Ve diğeri de arkadaşlar tasarım deseni 2 olaraktan değerlendirilsin. Ve buradaki kodları arkadaşlar şimdi de gerçek olarak görebilmek için problemimize göre bir örnek çözümü yapalım. Ve bunun için arkadaşlar diyoruz ki git ve bizim için yeni bir örnek çözümünü buradan ifade ettir. Ve bunun için de örnek çözüm olarak bir değer yazalım. Diyoruz ki git ve bizim için seçme işlemine başla. Ve seçmesi gereken değerler Sales Light'ın altında bulunan Product tablosu olarak değerlendirilen parent bir tablodur. Ve daha sonrasında inner join yardımı ile diyorum ki git ve Sales Light'ın altından Product kategori olarak değerlendirilen tabloyu getir. Ve buna da Product kategori ismini verdir. Ve on şartı ile diyorum ki arkadaşlar product tablosunun içerisinde bulunan product kategori ID değeri eşit midir? Buradaki child tablo olarak değerlendirilen product kategori tablosunun altındaki buradaki product kategori ID değerine. Ve buradaki kategori ID değerini de yazdırdık arkadaşlar. Ve daha sonrasında sorgulamamızı seçelim ve execute edelim. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar veriler bizim için getirildi. Hatta burada kısa bilgiler elde etmek için diyelim ki product tablosundan product ID değerini, daha sonrasında name alanını, buradaki name alanını arkadaşlar product tablosundan alalım ve diyelim ki product name olsun ve daha sonrasında product kategorinin içerisinden bu defada kategori isim değerini alalım ve buna da cname olarak bir tane isim yazdıralım. Tekrar sorgumuzu seçiyoruz arkadaşlar ve execute ediyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi verilere ait olan kategori isimlerinin burada yazdırılması gerektiğini görebiliriz. Ve hangi ürünümüz hangi kategoriye bağlı olduğunu bu şekildeki bir kod ile birlikte öğrenebiliriz. Ve şimdi de arkadaşlar bu işlemin tam tersini yazmaya çalışalım. Yani ikinci tasarım desenine göre yine aynı örneğin çözümünü ifade edelim. Ve bunun için yine aynı şekilde diyoruz ki git ve bizim için yine seçme işlemine başla. Ve bu defa arkadaşlar ilk önce product kategori tablosunu seçeceğim. Ve daha sonrasında join yardımı ile diyeceğiz ki Sales Light'ın altından git ve product tablosunu getir. Ve on şartı ile bu defa diyoruz ki product kategorinin içerisinde bulunan product kategori ID değeri eşit midir? Product tablomun içerisinde bulunan product kategori ID değerine. Ve buradan aynı sütun değerlerini tekrar kopyalıyorum arkadaşlar ve tekrar buraya yapıştırıyorum. Ve yazmış olduğumuz sorguyu seçelim ve execute edelim. Ve görmüş olduğunuz gibi veri değerlerinin yine aynı olarak değerlendirildiğini yine bu sorgu ekranı üzerinden öğrenebiliriz. Ve iki tane kodlama değerini kıyasladığımız takdirde aynı veri değerlerinin geldiğini yine bu sorgu sonuçlarının üzerinden öğrenebiliriz.
Ve eğer ki arkadaşlar iki tablo içerisinden verileri almak istiyor iseniz bu şekilde hazırlanan tasarım desenlerini kullanabilirsiniz. Ve eğer ki bunları kullandığınız takdirde dinamik olaraktan kodları elde edebileceksiniz. Ve bu şekilde bir anlatım yapmamızın ardından şimdi gelin slaytımıza geriye dönelim. Evet arkadaşlar, bu dersimizin içerisinde INNER JOIN yardımı ile iki tablodan verilerin nasıl alınabildiğini öğrenmeye çalıştık. Ve bu verileri alabilmek amacıyla bazı hazır tasarım desenleri oluşturmaya çalıştık. Ve bu tasarım desenlerini de bazı örnekler üzerinden anlatmış olduk. Ve bir sonraki dersimizin içerisinde INNER JOIN ile 3 ve daha fazla tablodan verilerin nasıl alınabildiğini göstermek amacıyla bazı tasarım desenleri hazırlamaya çalışacağız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu oldu ise bizlere yazilimhocasi.com formlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.